Yüzüme karşı konuşacak sayılı insan tanıyorum. Bu kendi kaderim, alnımın tam ortasında biliyorum. Merak etme, her şeyin farkında bu adam. En başından beri dönen dolaplara şefetle gülüyorum. Yoksa kahpelerin hançerleri sırtımdaydı. Ben belki de şu an bu parçayı okuyor olmazdım. Gün doğmazdı belki bugün. Belki yarın, belki yarından da yakındır ölüm gel hadi. Yüzüme karşı konuşacak sayılı insan tanıyorum. Bu kendi kaderim, alnımın tam ortasında biliyorum. Merak etme, her şeyin farkında bu adam. En başından beri dönen dolaplara şefetle gülüyorum. Yoksa kahpelerin hançerleri sırtımdaydı. Ben belki de şu an bu parçayı okuyor olmazdım. Gün doğmazdı belki bugün. Belki yarın, belki yarından da yakındır ölüm gel hadi. Ben bir boş sokakta köşeme çekilip ölümü beklerim. Beni görünce gitme lütfen, bir dakika bekle bir. Ellerim kelepçeli, ben umutlarımı kaybettim. Ben bütün yalanları bu hafızama kaydettim. Sevdiğim tüm insanlar bana beddua etti. Varsın olsun, ben bugün de sevdiklerime dua ettim. Onca insan geldi gitti, sonra veda ettim gülüşlerime. Bugün de satırlarım fena etti birçoğunuzu. Yanlışsam yanlışım var dur deyin. Sol yanımda mangal gibi bir yürek var, değmeyin yanarsınız. Bu kor benim senelerdir hala sönmedi. Yarama tuz basanların kanında var köpekliği. Ben aynıyım, değişmedim. Düşsün artık maskeniz. Hepiniz aynı rolde çakallardan ibaretsiniz. Kimsesiz kalınca anlarsın be çaresizliği. Bir boş sokakta bulur beni. Ansızın Azrail ellerimden kayıp gider. Ömür dedikleri sömürdüler ne varsa aldılar da lakin gitmedi. Hesabı gör de gideyim diyen birkaç kişi. İstediği bu can seyyar yeterli tek mermi. Bugün bir farklı kalemim, istersen dinleme. Kendim açıp kendim dinlerim ve kendi kendime. Umudum bittiği yerde haylaz girer devreye. Ben ölmedikçe evlat rahat vermem kimseye. Bu benden kalan hatıraları al dinle, arada anlat herkese yay. Rabbimden bul belanı, beni satsanın herkese gönlümden pay vermekte hatam. Tabi ben de hata, bunu bildiğim kadar bildiğim de var. Rahat olsunlar, ben buraya kadar zor geldim, kendimi bulamadım hala. Anlattığım her satırda ben bir adım daha yaklaştım ölüme. Bana masal okumayı geç, gerçekten bahset ama gerçekten gerçek olsun ha. Beni dinleyen insanlara anlattığım her söz geçmişe nokta. Bu cinayeti işleyen benim, bunu duyan herkes şu anda şokta. Kendimi bulamadım hala, ben yıllardan beri bataklıktayım. Ömrümün en deli yıllarında, en deli çağlarında baka kaldım. Bak gözlerim anlamsızlaşmış, kaç kere beni kahpece kandırmış. İnsan demek şurana şahit lazımmış. Sana doğru gelen bana yanlış, düşleri elinden alınmış bir şair kafasındayım anlarsın. Yazdıklarımı bilenlere sorsana mevzuyu baştan anlatsın. Beni anlamak için kapasite lazım, sen anlamamakta bir ısrarsın. Bunu dinlet yüreğine, anlamasa da yine dinle ki gözlerin ıslansın.